Bu ne abi böyle ya? Hep Arap diyecektim. <laughs> Adam Türk çıktı. Böğrü damat.
Böyle damat.
Hayırlısı olsun abi.
Aynen.
Abi ne olur yakın oynayalım.
Tamam.
Var mı gelenimiz gidenimiz?
Bir sürü.
Vallahi hiç kimseyi görmedim ama.
Ben görmedim. Ha, yanımızda var bir dörtlü.
Sağda iki kişi var. Dört
Tamam abi.
Dörtlü üstümüzde.
kişi.
Aşağı indik mi telsizleri kapatıyoruz abi. Silah nerede? Adamlar indi.
Yine çatı. Ben şimdi biz kaldık çatıda.
Yanımda.
Uğur M16 var, geliyorum. Yine bak aynı yere girmiş olabilirler Uğur.
Tepemde adamlara dikkat edin.
Ekrem abi.
Geliyorum, nerede düştü? Geliyorum. Dur geliyorum. Geldim.
Adam al. Adam bak burada.
Yapma be.
Enemies ahead.
Dur bekle gidiyorum.
Adam şurada.
Marked a location.
Dışarıda. Sen Haydar abi al.
Yok adam burada.
Haydar abi al abi.
Yok yok alsın seni.
Geliyorum Haydar geliyorum.
İçeri gir sen. Yok yok sıkıntı yok.
Tamam ben geldim.
Abi sanki gene yattılar oraya ya.
Var bir şeyler ya. Sen can bas, ben gidiyorum diğer taraf kaldım ya.
Dur dur içeri gireyim abi.
Gel.
Gir içeri. Böyle bir tedavi girdi.
Adam geldi. Önümde adam.
Need a grip.
Bir kişi daha var abi. Bunun lootuna bir bakayım ben.
Üstümüzde adamlar.
Uğur burası sende, bir enerji basıyorum. Üstümüzde değil, içerideler ya. Ekrem abi sağında adam, dikkat et.
İşte ona bakıyorum da göremiyorum.
Ulan bu nereden sıkıyor?
Gene sıkıyor içeri.
Tam karşı. Çatıda. Çatıda. Hadi be senin mermi gibi. Çatıda da var iki tane.
Yerden çıkıyor şerefsiz.
Geliyor.
Dur abi sessiz. Al abi Ekrem abi sen.
Al.
Ben kalktım.
Bunlar yine içeriye girmiş ya.
Aynen.
Girmiş de oradan çıktı zaten.
Çatıda da var iki kişi, dikkat edin.
Abi dön o zaman. Dön dön. Dön, uğraşma hiç orayla. Demek ki artık sana o şeyi çıkmış. Adamı gördün değil mi? Duvardan çıktı.
Evet.
Burada bak çatıdalar çatıda. Hem de damat bizim Türk.
Sağa geç abi, sağa geç. Buraya gel Ekrem abi.
Geldim. İkisi de çatıdalar haberiniz olsun.
Damatla gelin gitti abi.
Bot geldi oraya bir tane.
Burada da bot.
Kiti olan var mı?
Yok abi.
Aa geçti oraya, adam geçti Uğur.
Ben bakayım şuna kit var mı? Yok abi. Çık. Sargı bezi var, şunları bir basayım iki tane.
Ekrem abi. 2 dakika abi.
Tamam.
Uğur.
Bunlar bitti herhalde Haydar abi. İçeride bir kişi var.
Üçte var bir tane daha. Üçte çatıda geziyor.
Girme.
Ha bu beni vuran şerefsiz. Bu da alta girmişti abi bak. Üstte iki kişi var.
Var var üstümüzde iki kişi var. Bir yanında var bir kişi. Ben yine asılı kaldım tavanda. Her zamanki gibi.
Adam indi önümüze. Gel abi benle.
Geldim Haydar'ım. Elimde bir silah yok sadece. Hop.
Lan kim sıkıyor?
Şu abi.
Adama niye sıkıyor Uğur? Dur adam burada.
Aşağıda adam vardı.
Aynen dibimizde.
İşte arkada var.
Eyvallah.
Allah M4'ü bıraktım. Lan M4'ü al. Aa! Dur dur dur. Bunlar bug yapmışlar abi dur. Çık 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 oradan çıkın. Adam ortada. Gel gel buraya gel.
Çıktık abi çabuk.
Anladım anladım ben onu.
Bak piçlere bak ya. Abi böyle bir şey yok ama ya. Abi bomba. Bomba atın oraya. Molotof atın.
Hiç kalmıyor bombayla abi.
Adam altında.
Aynen abi onu anlatmaya çalışıyorum.
Tam bomba atıyorum.
Yo yo. Adamı gördüm. Dışarıda abi.
At, bomba attım.
Çıkma dışarı Ahmet abi.
Ahmet çık, bomba attım oraya Ahmet.
Ahmet bomba var orada.
Marked a location.
Adam burada.
Tamam tamam abi tamam.
Abi sessiz.
Ha burada burada. Yanımda. Tamam öldürdüm.
Abi kimi öldürdün sen?
Şurada yerde bir tane adam vardı, onu öldürdüm.
Adam sıçrayıp sıçrayıp yukarıya sıkıyor ya.
Marked a location.
Ha, tam oradaydı adam.
Bu değil.
Arkada.
Değil abi. Kafasında şey vardı, şapka vardı.
Aynen aynen aynen.
Bilmiyorum.
Abi, abi nasıl giriyor acaba buraya?
Enemies ahead.
Kime sıkıyorsunuz abi?
Buradaydı adam ya.
Marked a location.
Abi adam burada burada. Molotofu da buradan attı gördüm.
Enemies ahead.
Muhtemelen birden fazla bunlar.
Nereden giriyorlar buraya?
Vallahi bilmiyorum abi de. Yani bir bug var bizim bilmediğimiz.
Evet. Adam yerin üstünden çıkıyor ya.
Geçen de oldu ya bizi burada.
Hayır abi ses kasıyorum oradan geliyor. Oraya gidiyorum oradan geliyor yani. Ama o adamlar orada. Bitmedi ben söyleyeyim size. O adamlar çıkıp alacaklar.
Benim en son vurdum tekte öldü. Kaç kilo var sizde?
Abi kill önemli değil ya. Bir de bende var. Kill önemli değil.
Bu adamlar orada.
Geldim.
Ben bir ağrı kesici lazım bana ya.
Gel atayım abi.
Biraz loot yapayım.
Merak ediyorum nasıl yapıyorlar ya şunu.
Ahmet muhtemelen eğilip zıplayıp bir şeyler yapıp yapıyorlar ya.
Olabilir.
Dürbün şey falan da alıp yapıyor olabilirler. Neydi onun adı?
Ne abi?
Marked a location.
Sis bombası.
3 çanta var işaretlediğim yerde.
Evet.
Evet şurada.
Mavi bombayla.
Geldim.
Bu var ya böyle ilk ölüşümüz değil Paradise'da ya. Demek ki iner inmez abi direkt oraya gidip molotof atıp yakacağım.
Hacı adamları zaten ses geliyor. Ayak izi var. Kendileri yok ortada.
Ya abi maymuna dönüyorsun. Arkadan geliyor, önden geliyor, yandan geliyor. Geliyorum.
Adamı sıkıyor.
Geliyorum abi gel gel.
Ama çok uzak ya. Bu o adam olabilir.
İşte o yüzden diyorum abi.
Ahmet al beni de gidelim.
Bunlar bizi çağırıyorlar ha.
Araba var.
Yapıştır Ahmet.
Ben söyleyeyim sana Uğur.
Aynen.
Olabilir.
Abi ses verme, ses verme abi.
Tamam.
Bunlar çıkacak abi.
İşte o yüzden dedim abi ses vermeyelim.
Alan kaldı.
Alan geldi.
Bunlarınkisi hile değil ya bak.
Tam nereye girdiyse.
Sonra burada araba var ha. Onu alalım giderken. Kamyonet.
Bunlar şimdi loot yapacaklar abi herhalde.
Buldunuz mu adamları?
Hayır. Abi o sıkan bot mod değil ya.
Yok o normal atış yapıyor ya. Neyse beni vururlar şimdi ya.
Neyim abi ben senin?
Allah. Arkaya düştüm.
Nerede?
Ben düştüm arkaya ya.
Drop düşmüş tarafa.
Düşman görüldü.
Ha burada Haydar abi üst katta. Şerefsiz üst kata çıkmış.
Gel Ahmet.
Geldim abi. Ne işaret atar? Ha, işaret
Benim üst katım.
Benim
atabilirsin.
Benim üst katım abi dur.
üstümde.
Bu Türk müydü?
Yok. Arap.
Arap. O şapka vardı değil mi kafasında?
Üstünde ben ona sol tarafta.
Aynen.
Gel abi gel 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 gel.
Ya burada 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 burada.
Dur.
Ağzına sıçayım.
Abi bir dakika.
Hemen gördüm orada.
Adi şerefsiz.
Ha, süper. Hı hı.
Haysiyetsiz omurgasız.
I need a weapon.